Sevgili dinleyenler, ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Tarhan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Esra Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hocam yirmi birinci yüzyıla uyum ve yeni yüzyıl becerilerini konuşalım istiyoruz sizinle. yirmi birinci yüzyılın becerileri nelerdir acaba? Öncelikle bizim için bunu açıklar mısınız?
Tabii e, yirminci yüzyılın becerileri e, özellikle e, yeni yeni öğrenme ve yenilik becerileri de denebilir buna.
Hı hı.
Yani, öğrenme modeli değişti yirmi birinci yüzyılda ve yenilik çok hızlı bir yenileşme hareketi var. Bütün dünyada değişim var. Bu öğrenme modelinin değişmesi ve <clears throat> hızlı dönüşüme uyum sağlamak için geliştirilen beceriler <clears throat> bunlar kastediliyor. Mesela bu becerilerden akademik ve teknik beceriler hep üzerinde durulurdu. Yani yirmi birinci yüzyılda bu akademik ve teknik becerilere ilave olarak sosyal ve duygusal beceriler ön plana çıktı.
Hı hı, hı hı.
Yani sosyal ve duygusal beceri olmadan akademik ve teknik beceri sınırında kalırsa kişi çağı kaçırıyor. Yani çünkü e, akademik ve teknik becerileri artık dijital dünya daha çok yapmaya başladı.
Evet.
Dijital dönüşüm yapmaya başladı. E, ama dijital dönüşüm yapamayacağı e, şey, en önemli şey sosyal ve duygusal alandaki e, değişimleri, yenilikleri yapamayacağı için bu alanda e, becerilerini geliştirenler yirmi birinci yüzyılda yakalamış olacaklar ve yirmi birinci yüzyılda en azından fark oluşturabilecekler. Burada e, özellikle de iki binli yılların başında başlayan en önemli e, sosyal duygusal beceriyle ilgili e, değişim yapan nörobilim beyin temelli öğrenme oldu.
Hı hı, hı hı.
Beyin temelli öğrenme ve beyin temelli öğrenme iki bin on sekizde patlama yaptı. iki bin on sekizde e, yapay zekanın kara kışı bitti.
Evet.
Yapay zeka biliyorsun iki binli şey bin dokuz yüz ellili yıllarda başlamıştı ama bir türlü e, şeydi, böyle toprak altında kalmıştı.
Hı hı, hı hı.
Birdenbire bu <clears throat> beyin temelli öğrenme <clears throat> neural network, yani beyin e, çalışmalarıyla e, beyni simüle etmeye başlayınca bilim ve yapay zeka <clears throat> yeniden e, ortaya çıktı ve bu eğitim sistemini de etkiledi bu. Yani teknolojiyi etkiliyor erken eğitim sisteminde öğrenme modeli değişti. Yani öğrencilerin işte geleneksel öğretim tarzlarına öğretmen anlatıyor, öğrenci dinliyor, notlar alıyor, çalışıyor, geçiyor.
Evet.
Bu, bu tarzdaki bir değişim yani şu anda e, Çağı kaçırmak demektir bu tarzda. Bu deneyimleyerek öğrenme dönemi başladı ve bu, böyle durumlarda yani yeni deneyim ve girişimlere açık olmak, problem çözme yöntemleri değişti.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Yani <clears throat> problem çözme yöntemleri değiştirerek e, özellikle e, ekonomik ve insan e, şu anda da mesela <clears throat> savaşlar klasik nasıl böyle savaşlardan çok ekonomik ve siber savaşlar şeklinde.
Tabii, evet.
Yani ülkenin büyüklüğü toprak ve nüfus değil, ekonominin büyüklüğüne göre ölçülüyor.
Evet.
Zenginlikler de maden rezervleriyle değil de startup patent sayılarıyla ölçülüyor. Böyle bir çağdayız.
Doğru, doğru.
Şimdi böyle bir çağda yani zenginlik deyince illa <clears throat> maden rezervi gibi eski çağlara gibi düşünmek bu çağı kaçırmak oluyor. Burada takım çalışması ön plana çıkıyor yirmi birinci yüzyıl becerilerinde.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Takım çalışması da e, sosyal ve duygusal beceri gerektiriyor. Yani insan tek başına günlerce çalışsın, ki birey dehası yerine grup dehası ön plana çıktı. Yani grup takım çalışması yapan, grup çalışması yapanlar başarıya ulaştırıyorlar.
Hı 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 hı.
Yani bu nedenle işbirliği becerileri ortaya çıkıyor insanlar.
Hı.
Ve ba-
Yani aslında insan olmaya dair özellikler, sosyal ilişkiler vesaire, duygusal yönü işin.
tamam, tamam. Yani, yani bağlantı, bağlantısallık deniyor.
Hı hı.
Konnektivizm denilen beceri bu. İnsanların network'ü ne kadar genişse insan o kadar e, yaptığı işi hem görünür yapıyor hem etki gücü artıyor. Sosyal etki gücü artıyor. Yani bu çalışmalarda mesela özgün değeri olan bir, bir şey yaptın ama sosyal etki gücün yoksa sınırlı kalıyorsun.
Hı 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 hı.
Yaygın etki olması için muhakkak bunun sosyal e, alanlarda ifade edebilmen ve bunu e, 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 anlatabilmen gerekiyor. Çünkü yenilikçilik gibi girişimcilik önemseniyor. Eskiden beri hep var yenilikçilik, girişimcilik, yenilikçi girişimci olan ama şu anda yenilikçi girişimciliğe kişinin bunu yaptığı işe e, toplumu bilgilendirmesi, sosyal etki içinde olması ön plana çıkıyor.
Hı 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 hı.
Nitelikli tekno girişimcilik burada önemli. Bir diğeri de yirmi birinci yüzyılda objektivizm önemli. Yani insanlar <clears throat> insanlar da adalet ihtiyacına daha çok insanlar rekabetçi bir dünya ortaya çıktı kapital sistem nedeniyle.
Evet.
İnsanlar bencilleşmeye başlayınca objektiften uzaklaştılar. Yani şirketlerde daha önceleri böyle rekabet teşvik edilirken şimdi toplam kalite adı altında rekabet değil de e, grup e, grup çalışması üst, yapabilen e, kalite, toplam kaliteyi alıyor. Yani tek başına başarılı olmak değil, bir takımı baş, başarılı yaparsa toplam kalite elde etmiş oluyor bir kimsenin.
Hı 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 hı. Hı hı.
Başarıyı da kişinin o günkü başarısı değil, sürdürülebilir başarı. Mesela sürdürülebilirlik de yirmi birinci yüzyıl becerisi. Yani beş sene sonra aynı kalitede ürün üretebilecek misin? Bir öğrenci şu anda sadece şu anda mutlu bir başarılı ama yani okul bitince de başarılı olabilecek mi?
Evet.
Hayat başarısı, akademik başarı var ama hayat başarısı olacak mı?
Yani bunlar da yani o uzun, orta ve uzun vadeli düşünmede diğer yirmi birinci yüzyıl becerilerinden birisi.
Hı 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 hı.
Buna objektivizm deniyor.
Hı hı.
Bütüncül bakabilmek. Sadece bir ağaca değil, bütün ormanı görerek hareket edebilmek. Çünkü doğada zıtların dengesi var.
Evet.
Zıtların, yani sadece bir alanı görmek yetmiyor. Karanlıkla mücadele etmek istiyorsan bir mum yakacaksın gibi.
Hı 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 hı.
Çünkü karanlık arttığı zaman şey, e, yani karanlık nedir? Aslında aydınlığın olmaması demek. Entropi yasası bu. Bu entropi yasasına uygun davranmak.
Hı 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 hı.
Yani burada burada bir önemli beceri de şu ortaya çıkıyor. Yani e, negatifle savaşmak yerine pozitifi güçlendirmek. Pozitivizm, pozitif yaklaşımlar.
Evet, evet.
Yani beceri burada, yani bu nedenle şeylerle devamlı yani, e, olumluyu artırdıkça olumsuz kendiliğinden azalıyor. Bir davranışsal entropi var. E, mesela diğer bir yirmi birinci yüzyıl becerisi yirminci yüzyıldan önce kapitalist sistem insan homo economicus diyordu. Yani insan ekonomik varlıktır.
Hı hı.
Rasyonel aktör akıldır. Her akla uygun olan şeyler e, insanın hayatında tek belirleyicidir olarak kabul ediyordu. Onun için temel ihtiyaçlarını gidermek, kar zarar analizi insanın e, ekonomiyi etkileyen en önemli faktör deniyordu. Ama yirmi birinci yüzyılda şu çıktı. E, bu, bu e, Kahneman Nobel ödülü aldı bu işte, davranışsal iktisat teziyle. E, insan homo economicus değil, homo psychologicus'tur insan.
Hı.
Yani psikolojik varlıktır. Yatırım yaparken satın alma davranışında e, e, ihtiyaçlarını belirlerken sadece rasyonel aktör akıla göre değil, duygulara göre de karar veriyor. Sevdiği şeylere daha çok yatırım yapılıyor. Güven duygusu hissettiği yerde yatırım yapıyor.
Evet.
Takdir, övgü arzusu ona yatırım yaptırıyor. Bu nedenle bunları da göz önüne almak gerekiyor. Ee, insanın e, kendini geliştirmesinde, bir toplumun e, karar mekanizmalarını çalıştırabilmesinde e, bu e, bunlar da önemli diye e, üzerinde duruldu.
Hı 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 hı.
Yani hatta e, toplumda böyle bir insanın yer edinebilmesi, söz sahibi olabilmesi nasıl olacak?
Hı hı.
yirminci yüzyıl becerileri burada da bir yirminci yüzyıl becerisi üst kimlik edinen bir kimse yani toplumda yer edinme, söz sahibi olma konusunda daha başarılı oluyor. Çünkü dijital okuryazarlığı yüksek oluyor kişinin.
Evet. Evet.
Karar mekanizmalarında daha iyi karar verebiliyor. Yani bir hızlı değişimi yakalayabiliyor. Gelişmelere mesela uyum sağlayabiliyor. Bu tarz kişiler, yani yeniliği takip edebilmek önemli ama yeniliği kendi amacının doğrultusunda kullanabilmesi de önemli kişinin.
Hı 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 hı.
Yani yeniliğin kurbanı değil, yeniliğin yöneticisi olmak yani ön plana çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani genel olarak yirminci yüzyıl becerisinden anlayacağımız bunlar diyebiliriz.
Evet. Sayın Hocam, çok hızlı değişimler oluyor ya son e, yıllarda, işte yirmi birinci yüzyılın başında.
Evet.
Belki E, kuşaklar arası çatışma ya da bakış açısı bu anlamda da daha zor olabiliyor. O yüzden e, yirminci yüzyıldan gelen ebeveynlerin çocuklarını yirmi birinci yüzyıla nasıl hazırlaması gerekiyor? Nasıl yirmi birinci yüzyıl becerilerine uyumlu bireyler olarak yetiştirebilirler?
Tabii tabii bu çok önemli. Önce burada bir zihinsel dönüşüm gerekiyor. Anne baba çocuğunu yetiştirirken ben bakıyorum, e, benim zamanımda öyle değildi. E, benim annem babam böyle davranıyordu.
Hı hı.
Bizim çocuklarımız böyle davranmıyor diye düşünüyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu aslında Mısır papiruslarında, Hitit tabletlerinde de olan bir şey. Yani bu kuşak çatışması, ta Sokrates'te de var kuşak çatışması. Ve iki şey hep değişmemiştir. Biri kuşak çatışması, diğeri de gelen kaynana meseleleri. Ta, Hitit tabletleri, Mısır Babil tabletlerinde hepsinde var.
Evet.
Şimdi bu, bu meselede e, muhakkak olacaktır ama bu çağda bilgi daha önce otuz senede bir bilgi eksi, eksiyorsa, eskiyorsa şimdi e, üç senede eskiyor bilgi.
Evet, evet.
Kuşak çatışması daha gürültülü yaşanıyor şimdi. Çok daha fazla yaşanıyor. E, bu yaşandığı için e, anne, e, anne babaların da eğitimcilerin de buna ayak uydurması gerekiyor. Yani öğrenci odaklılık çıktı mesela şimdi yirminci yüzyıl becerilerinde eğitimde öğrenci odaklılık.
Tabii.
Biz mesela ben üniversitede yahut da diğer yerlerde bu konu açıldığı zaman ne demek öğrenci odaklılık? Yani öğrenciyi şımartacak mıyız? Ne demek gibi ciddi itirazlar var. Ama öğrenci odaklı demek öğrencinin her evet her dediğine evet demek değil. Yani öğrenci açısından da olaylara bakabilmek, öğrencinin ihtiyaçları açısından da bakabilmek.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Çocuklarınızı onların yaşadığı çağa göre değil, onların yaşayacağı çağa göre yetiştirin diyor.
Değil mi? Evet. Evet.
Tabii yani bu o, bunu işte ileriyi öngörebilir, öngörerek yetiştireceksiniz. Çocuk orta ve uzun vadeli düşünerek. Yani teknolojik olarak böyle zenginleştirilmiş bireyler yetiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
İzole bireyler değil. Yani böyle öğrenme ortamları var.
Hı hı, hı hı.
Bu da toplumun ihtiyaçlarını okuyarak ortaya çıkar. Bireyin ihtiyaçlarını, ihtiyacı takip edecek. Ben, ben şu kapitalist sistem insanlar diyor ki parayı takip et diyor.
Hı hı.
Halbuki ihtiyacı takip edip yeni şeyler yaptığın zaman para kendiliğinden geliyor arkadan.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bu toplumun ihtiyacı, çalışanların ihtiyacı, insanların ihtiyacı nedir ona odaklı. Çalışan da ve öğrenci de böyle durumlarda memnun oluyor bir eğitim sisteminde. Ya anne baba, çocuklar da memnun. Çocukların ihtiyacı nedir odaklı. Anne baba kendi kafasındaki şablona göre çocuğu eğitmeye çalışıyor.
Evet.
Çocuğun ihtiyacı olan şablonu belirleyip ona göre eğitmemiş, bireyselleşmiş öğren, öğrenme ön plana çıktı bu zamanda onun için. Yani çocuğu, her çocuğun yeteneğine göre öğrenme değişiyor.
Hı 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 hı.
Güçlü, zayıf yönlerine. Yani çoklu zeka odaklı öğrenme özellikle.
Hı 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 hı.
Yani çocuğu, bazı çocuklar mesela müziksel zekası yüksektir. Kapı gıcırtısını oynar o çocuklar. E bunlar illa müzisyen olması gerekmiyor.
Evet.
Öğrenirken e, müziksel unsurları kullanarak öğrenecek. Yani çocuk sosyal zekası yüksek, o çocuğu sos, e, oturmayı oturamaz o çocuklar. Mesela aktif olurlar, onları ona göre alanlara yönlendireceksiniz. Yani bunu mesela milli eğitim sistemimiz bunun e, farkına vardı. Proje odaklı okullar ortaya çıktı. Bunlar aslında e, böyle öğreniliyor.
Hı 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 hı.
Ve mesela okuduğunu anlayabilmeyi öğretmek gerekiyor. Buna metabilişsel yöntem deniyor eğitimde.
Hı hı.
Metabilişsel, bir anne bir baba metabilişsel öğretmek istiyorsa anlam arayışını öğretecek. Bir şey öğrendiği zaman neden diye soracak, sorgulayacak, eleştirisel düşünecek. Eleştirisel düşünen şeyi şeyin üzerinde düşüyor. Meta, meta, metafizik düşünüyor. Metabilişsel düşünüyor. Olayları doğaüstü düşünebiliyor. Yani bu eleştirisel düşündüğü zaman sorgulayan insan yeni keşifleri yapabiliyor. yirmi birinci yüzyılın en büyük becerileri eleştirisel düşünce. Biz şimdi sorma, düşünme, itaat et diyen bir geleneksel şeyimiz var.
Evet.
Çocuk istiyoruz. Geleneksel eğitim sistemi istiyoruz. Sorma, düşünme, itaat et sistemi orta çağ sistemi.
Evet.
Yani bu, bu zamanda yapamaz. Sor, sor, düşün, ikna olduysa, inandıysan itaat et demek lazım.
Hı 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 hı.
İnanmadığı bir şeye itaat ettiği zaman o çocuk ses çıkarmıyor, itaat ediyor ama ilk fırtınada da dağılıyor. İlk rüzgarda yıkılıyor. Yani bu nedenle muhakkak inan, inanarak, ikna olarak e, ilerlemesi gerekiyor bu işin.
Hı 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 hı. Hı hı.
Öğrenci odaklı demek çünkü öğrencinin e, sevgi ve e, güvenini kazanarak e, yapılan ilişki. Burada başını okşaya okşaya hayır denir öğrenciye. Her dediğine evet denmez.
Evet, evet.
Ve öğrenciler, ben şu anda Z kuşağı öğrencileri hani bazı eleştiriliyor ama çok sevimliler. Yani gerçekten istekliler, sevimliler, öğrenmek istiyorlar ve ciddi bir masumiyet arayışı var onlarda.
Hı.
Adalet arayışı var.
Ne güzel.
Haksızlıktan çok rahatsız oluyorlar. Bu iyi bir şey, bunu bozmayalım ya.
Evet, evet, çok haklısınız.
Yani bak bütün dünyada işte Gazze olaylarında görüyoruz. Gençler duyarsız kalmadılar. Yani siyasal sistemler hepsi çıkarcı davrandı ama gençler objektif davranabiliyor.
Çok doğru.
Doğu kültürlerinde niye gençlerde tepki yok?
Doğru.
Çünkü Doğu kültürleri baskı kültürleri bak.
Hı hı.
Otoriter kültürler. Böyle kültürlerde insanlar duygularını bastırıyorlar.
Hı hı hı.
Yani büyük şey oldukları zaman, otorite kalktığı zaman da anarşist oluyorlar.
Hı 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 hı.
Yani ya da yalanı öğreniyorlar, iki yüzlülüğü öğreniyorlar. Her masada farklı konuşan tipler ortaya çıkıyor. Yani, yani onun için yalanın ortaya çıkmasının, yalanın kültür haline gelmesinin en büyük sebebi müstebit yönetimlerdir. Yani Baskı, korku e, kültürleridir.
Evet, evet.
Yani bu nedenle bunu e, bu da e, baskıyla korkutarak eğitim sistemi, geleneksel eğitim sistemi bu çağın yöntemi değil. Madem yirmi birinci yüzyılda yapacağız, sorgulayan öğrencileri eleştiren öğrencilerden rahatsız olmayacağız. Eleştiren öğrenciler eleştiri armağan gibi göreceğiz. Yani bunu anne baba da böyle, çocuklar eleştirsin ta ki içine atmasın.
Hı hı.
Anne baba da araştırır beraber.
Hı hı, hı hı.
Bak, bak çocuğum bakalım, eğer ben biliyorsam söylerim, bilmiyorsam beraber öğreniriz derler. Bu yol arkadaşı olursun anne baba çocukla.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, ve böylece birlikte öğrenirler. Zaten yirmi birinci yüzyıl becerilerinden birisi öğrenen örgüt felsefesi. Yani anne de öğrenecek, baba da öğrenecek, çocuk da öğrenecek. Okulda da öyle. Öğretmen de öğrenecek, öğrenci de öğrenecek. Bilgiye ulaşmak çok kolay şimdi.
Birlikte. Hı hı. Hı hı, hı hı hı.
Yani öğrenen organizma sistemi.
Hı hı.
Öğrenen organizma olabilmesi için muhakkak herkesin öğrenme arzusu, hedefi, kendini yenileme e, isteği olması gerekiyor. Yani teknolojide de öyle, hızlı değişiyor. Yani teknolojiyi, dijital okuryazarlığı yakalayan zaten yirmi birinci yüzyıl becerilerinde iyi yönde kullanırsa en büyük beceri problem çözme becerisinde kazanmış olur diyebiliriz.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Evet. Evet.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için, bu aktardıklarınız için.
Rica ederiz. Estağfurullah. Estağfurullah.
İyi günler diliyoruz. İyi hafta sonları.
İyi günler, rica ederim. İyi çalışmalar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.